Aa, hayırdır bana mı özendin?
<laughs> Yo. Sen evden ayrılıyorsun. Ben de evime dönüyorum işte.
Evet.
He, biraz kendi hayatıma odaklanacağım.
Ne tesadüf. Ben de öyle yapacağım.
İstersen beraber odaklanalım ha. Yani şey, bana taşın sen de. Zaten kocaman ev, ben salonda yaşıyorum desem yeridir.
Yok canım, olur böyle şey. İyiyim ben arkadaşımla, sağ ol.
Tabii tabii yani ısrar etmiyorum zaten. Ama gene de bir düşün, belki kafa kafaya verip yeni bir yol çizeriz. Sen ve ben.
Tamam. Düşüneceğim.
Ee, bir kahve ısmarlarsın artık.
Ismarlarım tabii canım. Sen otur, ben gidip alıp geleyim.
Ee, evet. Buluştuk, ne oldu şimdi?
Sosyalleşiyoruz kankacığım ya. Ama sen ben senin yerine Asya ile takılmayı tercih ederdim diyorsan o zaman başka bir şey diyemem tabii.
Ya bir saf saf konuşma ya. Ben Asya ile görüşebiliyor muyum sanki?
Ha, niye?
Ailesi izin vermiyormuş. Kız söyleyememiş bana.
Aa.
Yani onu o taraftan beni bu taraftan çekiyorlar. Böyle göz göre göre kopuyoruz yani.
Kankacığım istiyorsan ben gizli bir buluşma ayarlayayım, rahat rahat hasret giderim.
Bu zaten tam bir Tolga Tuna planı. Ben düşündüm de işte. Konu Asya olunca öyle rahat hareket edemiyorum yani. Şimdi biri falan görür. Bir şey olur. Asya zarar görür. İstemiyorum o yüzden.
Zor. Zor tabii, doğru.
Sen derdin ne senin? Onu söylesene bana.
Ne?
Sen de mi görüşmek istemiyorsun benimle?
<laughs> Allah Allah. Öyle bir şey olması mümkün olabilir mi? Saçma saçma konuşma lütfen artık ya.
Oğlum evi terk ettin. Beni arayıp kafeye çağırdın. Oturmuşsun güya derdimi dinliyorsun. Kendi sıranı bekliyorsun aslında. Ben seni tanıyorum. Hadi söyle, bir derdin var senin, dökül.
Ya bir derdim var tabii.
Ne?
Ya var. Adı da Nazlı. Oğlum ben çok fena tutuldum kıza ya. Ne dedim biliyor musun? Gel beraber çizelim yolumuzu dedim.
Lan oğlum sen manyak mısın ya? Nazlı'yla yol mu çizilir kardeşim? Yol çizelim diye çıkarsın, çizerken senin üstünden geçerek çizer. Kendini çizdireceksin, farkında değilsin.
Nasıl konuşuyorsun öyle çizdirmek falan, yakışıyor mu sana? Ha, ben sana diyorum ki bir, bir şey, ben fena tutuldum diyorum kıza. Ben görüyorum abi, sizin göremediğiniz bir şey var ve ben onu görüyorum o kızda.
Ha, öyle mi?
E, evet.
Nazlı da.
Bak ya.
Aferin. Dur. Son yenilmezden arıyor Sinan abi.
Aç bakayım ne diyor.
Alo. Sinan abicim. Başlıyor muyuz haftaya? Anlamadım. Nasıl abi? Hı hı. Ha. Tamam anladım abi ha. Evet evet. Yok abi hayırlısı olsun tamam. Tamam abicim çok sağ ol. Eyvallah.
Ne olmuş ya?
Lan oğlum üç gün önce neredeydim? Şimdi neredeyim ya? İnsan... İnsan da değil ben. Öyle normal bir adam da değilim anladın mı? Tolga Tuna'yım yani. Bir günde mi oluyor böyle yani ha? Bir gün yeterli mi? Direkt dibe mi vurdum? Oğlum ben ölmüşüm tamam mı? Siz beni gömmeyi unutmuşsunuz.
Deme böyle şey.
Şimdi bu iş de bitti.
Alo Hakan, nasılsın?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
İyi. Ne yapıyorsun? Neredesin?
İyi işte Tolga'yla buluşacağım da biraz canı sıkkın. Ama önemli bir şey varsa tabii.
Ay yok yok. Tamam sen işine bak, boş ver.
Nazlı söyle yoksa bak kapatmam ha.
Ee, şey diyecektim. Teklifin geçerli mi acaba hala?
Teklif? Aa teklif şey tabii geçerli. Sonsuza kadar geçer. Ner, ner, neredesin sen, ben gelip alayım seni.
Yok yok sen e, bana konum at, ben gelirim. Zahmet olmasın, tamam?
Ee, ta- tamam öyle yapalım. Ben konum atıyorum o zaman sana.
Hı.
Neredesin? Ara beni. Ablam arasana. Nazlı. Nazlı. Neredesin Nazlı? Çabuk eve gel Nazlı. Delirtme beni. Kime diyorum? Hemen eve geliyorsun. Bak görüyor musun? Gene okumuş, cevap yazmıyor. Ben seni ne yapacağım?
Ben bundan sonra Hakan'la yaşayacağım. Beni merak etmeyin.